Herkese selam arkadaşlar, ben Zond. Bugün sizlerle beraber hiçbir şey yapmayacağız dostlar. Bugün sadece sohbet muhabbet falan ederiz. Bir de maçın öncesine gireriz. Dostlar, bildiğiniz üzere çok uzun zamandır video atmıyordum. Bunun nedeni oyundaki aktiflik düşmüştü. Yani oyunda video falan çıkmıyordu. Sadece herkes burada lig falan kasıyordu. Sonra maçın oyuncusu modu yoktu. Oyunun tadı falan çıkmıyor dostlar. Ondan dolayı videolar falan atamadım. Artı olarak tabii ki telefonum bozuldu. Pek ilgilenemedim. Şimdi dostlar yeni bir telefon aldım. Şimdi kafa topu da zaten gördüğünüz üzere oynayan olmadığına dair, yani birçok kişi, yani ilk şu 100 listeye bakarsak kimse oynamadığını fark edeceksiniz dostlar. Öyle birkaç kişi aktif. Eskisi gibi bir tad yok oyunda. Bundan dolayı dostlar oyun Masomo gibi güncelleme getiriyor. Bu güncelleme efsane bir güncelleme olacağını tahmin ediyorum. Tamamen oyunun her şeyi değişecek. Ne bileyim, burada kupalar falan sıfırlanacakmış sanırım tamamen. Tam bilmiyorum işte, gelince göreceğiz dostlar. Bu güncelleme için dostlar size uyarılar yapmak istiyorum. Şimdi hemen şunu kapatalım. Dostlar bu güncelleme uyarısı şöyle söyleyeyim size. Yani daha doğrusu bir hazırlık uyarısı. Yani siz altınınıza hazırlayın, sonra elmasınızı hazırlayın, zümrütünüzü hazırlayın. Sonra ne bileyim yeşil paranızı bile hazırlayın. Bir güncelleme gelecek, takım maçları gelecek. Oyun çok güzel bir hale alacak. Belki yani hem eğlenebiliriz hem de o tamamen böyle oyunun zevkinin farkına varabiliriz umarım. Şu an yağmur başladı. Umarım mikrofona kötü ses gelmiyordur. Her neyse dostlar. Şimdi ne yapalım dostlar? Yani buradaki kazı kazanlarınızı falan bekletin diyecektim. Açtım ben. Aynen. Benim gibi yapmayın yani dostlar. Ben bundan dolayı açtım. Aynen bu kazı kazanları bile biriktirin dostlar. Bu biletleri falan toplarsınız. Maçlara falan girersiniz. Bu kazı kazanlardan da takım maçlarına yönelik biletler gelebilir dostlar. Bunun uyarısını da şimdiden yapayım dedim dostlar. Yani elmasınızı falan hazırda tutun dostlar. Çok kral gibi bir güncelleme geliyor. Dostlar iki tane video çektim bundan önce. 5 dakika arayla. Birisi kayıt almamış, birisi şey oldu, ne oldu, bir ses geldi arkadan, o yani video bozuldu. İşte her neyse dostlar, bir ses geldi. <laughs> Güzelmiş her neyse. 517 elmasımız var dostlar. Şöyle bir maçın oyuncusu girelim dostlar. Bu arada dostlar canavar gibi bir telefon aldım. Bu telefonda artık sizlerle beraber HD videoları size sunacağım.
Yani daha iyi videolar size sunmak için telefon aldım. Hem kendim falan oynuyorum birazcık. Hayret, kırmızı yemedik. Normalde ilk 5 adımda 2 tane kırmızı yediğim bile olmuştu şu maçın oyuncusunda. Geri getirdiler ama <laughs> ödüller falan hala aynı. Kırmızı yeme oranı daha doğrusu. Şöyle videomuzu bir kontrol edelim. Tamam, videomuz tamamdır. Dostlar yine gördüğünüz üzere boş beleş ödüllerimizi alıyoruz. 30 verdik bakalım. Bu arada video izleme hakkımız yokmuş. Ver bakayım megayı. Yani şu 10. adımda kime mega verdi hiç yani bilmiyorum. Her neyse dostlar, şöyle 2 diyorum. Hadi 7 elmas, tamam güzeldir. 12 elmas oldu. Oo, 9 elmas da masamın sesimizi duyuyor. Ve 2500 altın verdi. Çok iyi. Ver bu megayı. Yok, mega vermiyor. Mega neden versin ki dostlar? Dostlar her neyse fazla uzatmayacağım. Uzun zamandır video atmıyordum. Bundan sonra sizlere efsane videolar sunacağım dostlar. Çok böyle çok değil de bir iki tane video çalışmam falan olmuştu daha öncesinden. Metinler falan yazmıştım. Yeni böyle konsept tasarımlı videolar falan çekecektim sizlere. Bunlar ne gibi video ve kırmızı yedik. Çok kötü oldu. Çok aşırı kötü oldu. Bunları toplayalım. Zaten adam akıllı bir kar yapamadık. Bunları da zarara vermeyelim. Her neyse dostlar. Bir konsept tasarımlar, yani gelebilecek konsept tasarımlar videosu falan metni yazmıştım. Öyle arkadaşlar falan sormuşlardı. Oyuna gelebilecek güncellemeler hakkında istediklerini bir video haline oluşturmuştum. Daha doğrusu bunu bir metin haline getirmiştim. Bu metni de okuyarak videolarıyla size sunacaktım. Bu arada gördüğünüz üzere 4 ve 10. kademeye kadar sıradan paketlerimiz, sıradan karakterlerimiz düştü. Artık onları da maxlarız, şu özelleri falan da tamamlayalım. Artık hesabımız böyle çok iyi olacak. Şu güncellemeler falan da gelsin dostlar, akacağız. Dostlar öyle bir ufak bir uyarı yapmak istemiştim videoda. <laughs> Valla videonun amacı ne oldu hiç bilmiyorum ama yani ufak bir uyarı yaptım. Ufak bir maçın oyuncusu geçirdik dostlar sizlerle beraber. Her neyse dostlar, şöyle rakiplerimi de göstereyim daha doğrusu yani oyunda çok dengesiz yine bir rakipler geliyor. 10 maç yaptım, 3 tane yenilgi aldım. Bu 3 yenilgiyi ya şu aldığım galibiyeti var ya, zar zor aldım yani <laughs> öyle söyleyeyim. Çok zor max rakipler geliyor. Hep sabahtan beri gök muhafızla oynamak zorunda kalıyoruz. Max'a max yani öyle söyleyeyim. Oyun umarım şu güncellemeler falan da gelsin. Umarım daha güzel bir hal alacaktır dostlar.
Her neyse dostlar, fazla uzatmayalım. Görüşürüz dostlar. Sizleri seviyorum. Kanala abone olabilirsiniz. Videoyu like atabilirsiniz. Dediğim gibi bundan sonra full sizlere HD videolar sunacağım. Sadece bunun için sizlerden bir like, bir abone istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.